Merhaba arkadaşlar. Ee, uzun süredir incelemek için zaman kolladığım bir yayı sizinle paylaşacağım. Ee, T-BOW B üç modeli. Ee, T-BOW ilk çıkardığı ürünlerde daha çok sağlamlığıyla, ürettiği sağlam gövdelerle, daha doğrusu bunların videosunu çekip sağlam olduklarını iddia ettiği gövdelerle ön plandaydı. Fakat daha sonradan çıkardıkları B bir ve B üç modelleri, tabii makaralı yayların dışında konuşuyorum. Ee, geleneksel çekim, recurve yay, recurve yay dediğimiz yenilenen yaylar. B bir ve B üç modeli özellikle ilgimi çekmişti. Özellikle B üç modeli ilgimi çekmişti ve bugün B üç modelini inceleyeceğiz. Daha sonradan B bir modelini de e, videosunu ekleyeceğim. Bir kutu açılımı yapalım. Karton kutuda geliyor. Gövde, alt kanat, üst kanat, kiriş ve alyanları, kullanım kılavuzu ve diğer. Ha bu arada e, T-Bow'un e, I L F yaylardaki en iyi e, yaylarından biridir bu. Premium diye adlandırıyorlar. Kutuyu bir köşeye bırakayım. İlk olarak kullanım kılavuzunda nelere yer vermişler? Kanat açıklığı, black açıklığı, e, I L F'deki basit ayarlar. Yani bulunduğu kanattan başka kanat takabilirsiniz. Biliyorsunuz ki I L F sistem gövdeler bütün kanatlar, yani evrensel olarak bütün kanatlara uyumludur. Yine I L F olan kanatlara tabii ki.
Dediğim gibi mesafe ayarları vesaire mevcut bu I L F sistemde. Geleneksel yay kurulumu falan ıvır zıvır şeyler. Bunu da bir kenara bırakalım ve yaya dönelim. İlk olarak gövdeden başlayalım. Ee, gövde yine I L F sistem. Ee, tek parçadan işlenmiş. Ee, T-Bow'un logosu buraya kabartmalı bir şekilde ve gold renginde, gold kırmızı renginde işlenmiş ve e, hissiyatı gayet kaliteli hissettiriyor. E, ayrıca şu kıskaç şeklinde olması hissettiriyor. Yay kurulduğunda gayet e, iyi hissettiriyor. Yani görsel açıdan gayet iyi duruyor. Ben çöl rengini tercih ettim. Ok yatağına gelecek olursak, ok yatağında da değişik bir sistem yapmışlar. E, işlerken e, bir çıkıntı bırakmışlar buraya. E, bu çıkıntı da bize ok yatağımız olmadan da atış yapmamızı sağlıyor. Yani herhangi bir ok yatağı olmasa da tabii e, direkt metal üzerinde atış yapmak e, her ne kadar mantıklı olmasa da evet, boya işçiliği gayet iyi duruyor. Kolay kolay bir şey olacağını zannetmiyorum bu boyaya ama e, yine de e, geleneksel çekim yapacaksanız geleneksel çekimde dana derisi, e, dana derisinden ok yatağını ok yönüne doğru yapıştırarak kullanabilirsiniz. O aşamada tabii şu parçayı çıkarmak gerekiyor. E, stabilizöre paralel olarak arkasında da bir vidalama yöntemiyle takabileceğimiz bir parça, kiriş durdurucu ya da yine bir stabilizör takabiliriz. E, yenilenen yaylar arasında görsel açıdan en çok beğendiğim B üç idi. Yani e, henüz elime alır almaz. Tabii performans açısından e, henüz kullanmadan bir şey diyemiyorum. Çünkü henüz daha atış yapmadım. Sizinle beraber e, bunu göreceğim ben de. Kanatlara gelecek olursak da kanatları elli beş librelik e, kanatlar tercih ettim. Neden elli beş librelik kanatlar tercih ettim? Çünkü yani yayı maksimum gücünden ziyade bir tık beş libre de olsa bir e, şans vermek istedim yaya. E, hız konusunda vesaire. Çünkü herkes e, elli beş libre ya da altmış libre çekmeyecek. Kimileri elli libre ile kullanacak bu yayı. Ortalama elli beş libre ile hızını düşeceğim. Yani fikir olmak açısından ortalama bir libredir. Aslında elli libre de tercih edilebilirdi. E, fakat elli beş libre e, tercih ettim ben bu yayda. E, yay altmış inçlik bir yaydır. Bu üst kanat ve alt kanat. Bu arada kanadın üzerinde de T-BOW armasını e, işlemiş. E, T-BOW geleneksel okçuluk diye. Yayı kuralım. En azından neye benzeyecek kurduğumuzda bir görelim bunu.
Evet. Kurulmadan önceki hali. Yanında gönderdikleri alyan, e, bunlar kanat koruyucular. Aynı anda e, stabilize görevi de görür e, ve yayı sessizleştirir. Kullanılabilir. Şimdi kullanmayacağım. Yayın hızını vesaire etkiler diye ilk aşamada kullanmayacağım. E, geleneksel bir ok yatağı göndermişler. E, bunun yerine plastik klasik ok yatağı da kullanabiliriz. Ok yatağını takacağım. Şimdi bunu da kullanmayacağım. İlk olarak yayı kuralım. Her zamanki gibi yine dar olan halka aşağıya, geniş olan halka yukarıya. Yay kurulduktan sonra görsel açıdan çok daha hoşuma gitti. Evet. Şöyle gösterecek olursam. Ee, yayın boyu hakkında yani unuttum kaç inç olduğunu. elli dokuz buçuk inç, altmış inç diyelim. O da yüz kırk dokuz santime tekabül ediyor. Çıkaracağım. Gördüğünüz şu parçayı. Basit ok yatağı kullanacağım.
Noktalayıcıyı eğer ok yatağı değişimi yapacaksanız, yani ben kararsızım, belki klasik plastik ya basit bir ok yatağı kullanırım ya da geleneksel bir ok yatağı kullanırım. Noktalayıcıyı fazla sıkmayın. Ee, ona göre tekrar değişim yapabilirsiniz. Çünkü birkaç santim aşağı indirdiğinizde bu yay gerçekten e, belirttikleri gibi e, kendi ürettikleri şu parçanın üzerinden de bir kullanılabilir. Ben yine belirttiğim gibi basit ok yatağı kullanacağım. Arka noktalayıcımızı takalım. Çok hafiften bastırıp kirişte sabit kalmasını sağlayalım. Şimdilik atışa hazırız. Evet. Şimdilik atışa hazırız. Yayı tekrar kuralım.
İlk olarak çekim ağırlığı ölçümü yapalım. Toplam boyu otuz dört inç. Bir inç file verip e, biliyorsunuz oklar e, boy mesafeleri ölçülürken ok uçları ve arkalıkları dahil edilmez. O yüzden otuz üç inçten bunu baz alacağım. Ve yirmi sekiz inçte yirmi sekiz inç'i işaretleyeceğim. Ee, bir de yirmi dokuz inç'i ölçelim. Ben göze çekim e, tekniğiyle nişan alıyorum. O yüzden geleneksel çekim yaparken bazen yirmi yedi inç'e iniyorum. Bir de yirmi yedi inçte ölçeceğim çekim ağırlığımı. yirmi yedi, yirmi sekiz ve yirmi dokuz. Cihazımı sıfırlıyorum. yirmi yedi inçte elli altı nokta altı libre. Tekrar sıfırladım. yirmi sekiz inçte altmış libre. otuz, e, pardon yirmi dokuz inçte de altmış iki buçuk libre. Hız ölçümü yapmadan önce iki farklı ok ile da esneklikleri farklı, gramajları farklı. Ee, biri üç yüz kırk üç yüz elli grain olması gerekiyordu. Diğeri de dört yüz otuz dört yüz elli grain aralığında iki farklı ok ile ne kadar stabil olduğunu, e, göreceğim yayın. E, daha sonradan da aynı oklarla, e, hız testi yapacağım.
Bir stabilite atışından daha çok hedefe odaklandığımı fark ettim son dakika. Şimdi bir daha aynı oklarla atış yapacağım. Sonra ağır oklara geçeceğim. yirmi sekiz metre tam mesafemiz.
Daha önceden bu e, cihazımı atış yaparken vurmuştum, e, ölçüm yaparken. Bir de cep kronografım var ama e, bunu ya çözemedim ya da bozuk bir cihaz. Tekrar bir bakayım dedim buna. Error hatası verip duruyor. Bu cihazla deneyeceğim. Umarım başarılı olur. Ölçüm yapmadan önce okların ağırlığına bakalım. Hız ölçümü yapacağımız okların ağırlığını ölçeceğim. Okumuz yirmi iki gram ve grain cinsinden üç yüz kırk grain'e tekabül ediyor. Hedef e, avucumuzla beraber beş yüz grain oluyor. Gram cinsinden otuz bir nokta yedi grain yapıyor. E, şimdi ölçüme geçeceğiz. altmış bir nokta üç metre bölü saniye. altmış üç nokta dokuz metre bölü saniye. altmış üç buçuk metre bölü saniye. Şimdi ok ucu değişikliği yapıyorum. yetmiş grainlik ucu çıkarıp yüz elli grainlik bir avucu takıyorum. Bu şekilde tekrar hız ölçümü yapacağım.
elli dokuz nokta yedi metre bölü saniye. iki yüz F P S civarı. iki yüz F P S civarı. F P S cinsinden de çevirip ekleyeceğim zaten videoya.